Beni affet. Kendini de bağışla. Gel örtelim günah pencerelerimizi. Rüzgarı umursama. Sevmek sevapsa, sevap affetmektir. Daha fazla bekletme gel. Daya omzunu omzuma. Hedefimiz aşka uçmak olsun. Hem ne biliyoruz ki kötü karşılanacağımızı. Gökyüzü kapısını açınca yıldızlar göz kırpar belki. Ve inan ki ay adam kıskanır bizi. Fena mı olur sence? Biraz açılır içimiz. Gündüzün ışığıyla yıkarız ruhumuz. Bırak, yağmurlar toprağın olsun. Biz buluruz kaybolan huzuru. Yok öyle kaçmak köşe bucak. Hayat hep karanlık değildir sevgili. Hadi yok say bütün kederleri. Biraz da gülmeyi dene, ağlama. Utançlarını sal gitsin uzaklara. Kanatlarını aç, utanma yüreğinden. Uçurt kahkahalarını en çocuk sesinle. Kalbini dinle. Alkış kopacak içinde. Hadi durma. Gel, gidelim seninle. Yeryüzü uslanır belki de.